Donald Trump resmi olarak kendi meme coin'ini çıkarttı. Dünyanın en büyük güçlerinden birisi. Tüm dünyayı etkileyebilecek güce sahip olan Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı kendi coin'ini çıkardı ama bu coin hiçbir işe yaramıyor. Genelde dolandırıcıların çıkardığı meme coin'leri bu sefer Donald Trump çıkardı. Yaklaşık bir ay önce seçimi kazanan Trump 2 gün sonra koltuğuna oturacaktı ama 2 gün kala böyle büyük bir ses getiren işe kalkıştı. Kendi yönetimine aldığı Elon Musk da daha önce kendi Dogecoin adında bir meme coin çıkarmıştı ve orada da Trump'ın seçiminden sonra yükselişler yaşanmıştı. Sanırım Trump Elon Musk'tan neyim eksik diyerek o da kendi coin'ini çıkardı. Coin çıkalı arkadaşlar daha 24 saat bile olmadı. Sadece 14 saat oldu. Şurada gördüğünüz gibi Donald Trump Twitter hesabından kendi coin'ini paylaştı. Yani normalde hiç inanılmayacak bir şey. Yani Twitter'da orada burada görseniz bu kesin dolandırıcıdır diyeceğiniz bir şey. Ama gördüğünüz gibi Donald Trump kendi 97.7 milyonluk Twitter hesabından bunu paylaştı. Zaten son paylaşımı 48 milyonluk bir etkileşim almış bu tweet'i Donald Trump'ın. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar bu coin. Yani ne için çıkardı falan.
TL olmuş.
Yok ya.
Evet.
Birazdan eldeki birkaç bilgiyi size aktaracağım ama öncelikle videonun başına söyleyeyim ki bu coin gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Şimdilik yaramıyor en azından. Zaten meme coinler bir işe yaramayan coinlerdir. Zaten kriptoların %90'ından fazlası bir işe yaramıyor arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ama tabii ki bu demek değil ki buralardan para kazanılmaz, buralardan zengin olunmaz. Şimdi sadece Trump'ın coin'inden 14 saattir olan bir coin'den kimden ne kadar para kazanmış onları da size göstereceğim. Ama öncelikle size uyarım. Yani Türkiye'deki insanları biliyoruz. Şu anda açacağım grafikte sürekli yükselen bir grafik olacak arkadaşlar. Yeni çıkmış hemen ben de alayım, yani şey görüyorum işte 1000 lira atayım, 10 bin lira atayım. Zaten o 1000 liram olsa ne olur, olmasa ne olur diyerek paraları atıyorlar işte bilmedikleri coinlere, hisselere, şeylere. Ki kumara da böyle başlıyorlar arkadaşlar. Kumar bağımlılığı da tam olarak böyle oluşuyor. Yani adam diyor ki zaten şu anda da sadece 1000 liram var. Yarın değişmeyecek, bari buraya atayım belki kazanırım. Belki diyor işte oradan vururum 10 bin, 100 bin, 1 milyon. E sonra ne oluyor? Oradan da kaybediyor. Hatta ilk de kaybetmiyor. En kötüsü bu. İlk de kaybetse en azından o parası gider. Adam der ki kaybettim bari devam etmeyeyim. Ama genelde ilkinde işte piyasaya çekmek için artık herkes her şeyin işini çözmüş arkadaşlar. Türkiye'de dünyada en fazla kafası çalışan adam bu dolandırıcılardır. Zehir gibiler. Tam bir şeytanlar gerçekten. Öncelikle birazcık kazandırıyorlar. O adamı biliyorlar ki bu parayı kazandıktan sonra o adam oradan çıkmayacak. Adam diyor ki işte çok kolay para kazandım, devam edeyim daha çok kazanayım. Herkes kolay paranın peşine tabii ki. Sonra para büyüyor. Sonra borçlanarak oraya yatırıyor vesaire vesaire. Bu iş böyle intihara kadar gidiyor arkadaşlar. Ama burada konumuz tabii ki kumar vesaire değil. Bir tane meme coin, Trump'ın çıkardığı bir meme coin. Diğer uyarım da şey olacaktır arkadaşlar. Daha farklı, yani Trump'a ait olmayan coinleri de size pazarlayanlar olacaktır illaki. İşte bunu da Trump çıkardı, bunu Trump destekliyor, yatırım yaptı. İşte bunu da Elon Musk çıkardı, bunu da o çıkardı, bu çıkardı. İnanmayın, ben size şimdi göstereceğim adreslerden illa yatırım ben de alacağım vesaire diyenler için size adresleri, resmi yerleri göstereceğim. Sakın bari dolandırılmayın. Ama ben bunlara da yatırım yapmanızı, para yatırmanızı kesinlikle önermem. Yani bunun da kumardan farkı yok çünkü arkadaşlar. Neden bu coin'e yatırım yapasınız? Neden bu fiyatlardan alasınız? Neyse, ben güncel durumları aktardıktan sonra videonun sonunda kendi yorumlarımı size aktarayım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Trump Coin 27.75 dolardan işlem görüyor. 20 yani 28 dolar seviyelerinde yaklaşık. Şu an önümüzde 15 dakikalık grafik açık. Dediğim gibi bugün çıktı. Daha 14 saat önce Trump'ın tweetinden gördüğümüz gibi 14 saat önce çıkan bir coin sürekli yükseliyor arkadaşlar. Şimdilik bir sanırım yaklaşık bir saattir sonunda zirvesinden birazcık artık kar satışları geliyor gibi. Buradaki yükselişin ne kadar olduğunu arkadaşlar size göstermek istersem şöyle cetvelimizi alalım. Şuradan çekelim zirvesine. 14 saatte arkadaşlar %18.654 yükselmiş Trump'ın çıkardığı coin. Dolar bazlı yükseliş olduğunda hatırlatmak isterim. Dolar bazında bir yükseliş, TL bazlı da değil. %18.000 demek 180 kattan fazla yapıyor arkadaşlar. TL bazlı hiç hesaplamanızı önermem zaten. 1 doları 35 ile çarptığımız yerde 180 katı 35 ile çarparsanız çok yüksek sonuçlar çıkacaktır. Bu grafikleri görünce, bu anlattıklarımı duyunca herkesin FOMOlanacağını biliyorum. Arkadaşlar FOMOlanmayın. Yani buradan zaten bakmayın yani çok herkes parayı vuruyor da ben evde oturuyorum, zarar ediyorum, para kazanamıyorum. Triplerinize girmeyin. Duygularınızı biliyorum. Bir zamanlar biz de öyleydik. Sizi anlayabiliyorum. FOMOlanmayın yani kazananlar illaki olacaktır ama inanın ki buraya para yatıranların da çok büyük kısmı para kaybedecek. Zaten borsa öyle bir yer değil arkadaşlar. Çoğu insan para kaybedecek ki çok küçük bir kısım para kazanabilsin. Herkesin para kazandığı bir yer değildir borsa. Kısa vadede hiç değildir. Uzun vadede evet çoğu kişi kazanabilir ama yani bir günde %18.000 dünya üzerinde kazanabilecek kişi yani 1-2 kişi vardır. Trump da kazanamadı yani şu anlık en azından. Çünkü ilk de çıkardı işte 200 milyon coin çıkmıştı piyasaya. İlk çıktığı fiyatlardan sattılar. Şu anda sonuçta zirve fiyattan satmadı Trump da bu coinleri ya da Trump'ın şirketleri artık. Birazdan onu da göstereceğim size kimler var bu işin içinde vesaire diye. Bir saatlik grafiği açarsam bu yükselişi daha iyi görürsünüz. Yani sürekli yükseldi arkadaşlar. Çünkü ne oldu? Trump coin'i çıkar Twitter'dan duyurdu. Telefonu eline alan adam o Trump coin çıkarmış yükseliyor falan, hemen o da atladı, o da atladı. Ki bu süreç hala devam ediyor. Şurada gördüğünüz gibi son bir saatte %24'lük bir düşüş yaşanmış. Yani 34 doları görmüş Trump'ın coin'i. Sonra bir anlık düşüşte şu anda 27 dolarlara kadar gerilemiş arkadaşlar. Son şu anki bu kadar düşmesine rağmen Son 24 saatlik yükselişi %15.000'in üzerinde. Son 6 saatte %37,5'tan fazla yükselmiş. Ama son 1 saatte %6'lık bir düşüş söz konusu. Son 6 saat %37'lik artış, son 24 saat %15.000 getiri sağlamış arkadaşlar. Piyasa değeri ben az önce baktığımda yaklaşık 6,5 milyarlar seviyesindeydi. Şu anda işte biraz düşüşle 5,5 milyarlara kadar gerilemiş. Piyasa değeri 5,5 milyar lira dedim sanırım az önce. Dolar olarak düzeltirim arkadaşlar ki düzeltmeme gerek yok. Herkes kendisi benim hatamı düzeltmiştir zaten. Şu anda bu coin'in piyasa değeri 5,38 milyar Amerikan doları. Şimdi alıp satımlara bakalım. Kaç kişi bu coin'i tutuyor, kaç kişi şu ana kadar almış, kim ne kadar para kazanmış hemen bakalım. Kırmızılar başlamış. Bir saat önce buraya incelerken arkadaşlar hep yemyeşildi. 10 dolarlık alan vardı, 100 dolarlık alan vardı, 10 bin dolarlık, 100 bin dolarlık alımlar havada uçuşuyordu. Şimdi tam tersi 18 bin dolarlık, 37 bin dolarlık, 25 bin dolarlık satışlar ard arda geliyor gibi. Şu anda holders'lara bakarsak arkadaşlar 472.643 kişi de şu anda Trump'ın coin'i var. Burada ilk sırada gördüğünüz zaten Trump'ın şirketi diyebiliriz direkt. Toplamda 1 milyar adet çıkacak piyasaya. Şu anda ilk başta 200 milyon adeti çıktı. 3 yıl içerisinde bunu bölüştüre bölüştüre piyasaya suna suna toplamda 1 milyar coin'i halka arz etmiş olacaklar aslında. Şu anda dediğim gibi 200 milyonu sadece piyasada. O yüzden hala 800 milyon lotu bu adres tutuyor görünüyor. İkinci sırada en fazla tutansa 25.7 milyon coin'i tutan bir adres bulunuyor arkadaşlar. Bu da %10'undan fazlasını tutuyor demek anlamına geliyor bu adres. Yani bu adres birazcık buranın tahtasını ele geçirmiş gibi görünüyor. Şu anki ederi 694 milyon dolar arkadaşlar, şu ikinci adresin tuttuğu elinde coinler. Üçüncü adrese bakarsak o da yaklaşık 373 milyon dolarlık Trump coin'i tutuyor. 198 129 milyon dolarlık Trump coin'i tutan adreslerde bulunuyor. Bakalım ne kadar para kazanmışlar, ne kadar kaybetmişler. Şurada en fazla kazanana PNL yaparak bakalım arkadaşlar. İlk sıradaki adres 2.9 milyonluk alım yapmış. 11.8 milyon dolarlık bir satış gerçekleştirmiş. Burada 8.9 milyon dolar kar etmiş. Ama arkadaşlar elinde hala satmadığı, elinde tuttuğu 7.6 milyon dolar eden Trump coin'i bulunuyor. Yani sadece 2.9 milyonluk alan bir kişi burada neredeyse 20 milyon dolara yakın para yapmış. Elindeki parayı en fazla kazanan kişi bu olarak görünüyor şu anda. İkinci adrese bakarsak 3,5 milyon dolarlık almış. 11.2 milyon dolarlık satmış. Şu an elinde de 1.2 milyon dolarlık Trump coin'i bulunuyor. Üçüncü adres 6 milyon dolar kar etmiş. Dördüncü adres 4.7 milyon dolar kar etmiş.
Yani bunlar zaten milyon dolar yatırmış buraya. Şurada bakarsak 379 bin dolar yatırmış sadece. 4.1 milyon dolar net kar elde etmiş ve elinde hala 4.3 milyon dolarlık Trump coin'i bulunuyor arkadaşlar. Bu adresinde yani çok ufak parası çok büyük milyonlara ulaşmış. Yani bu en fazla para kazananlar. Burada da zarar kısmı da var arkadaşlar. Buraları da görmek isterseniz görebilirsiniz işte. O yüzden sadece iyi yerlere bakmamak lazım FOMOlanmamak için. Coin'in sitesine bakalım. Gördüğünüz gibi The Only Official Trump Meme arkadaşlar. Gerçekten Trump'ın kendi coin'i, yani kendi çıkardığı, dünyanın en büyük devletinin başkanı arkadaşlar meme coin çıkardı kendi adına. Yani kendi adına çıkarması da ayrı bir ikonik olay gerçekten. Daha hala başkanlık görevine gelmedi. 2 gün sonra gelecek, koltuğuna oturacak. Bakalım önümüzdeki 4 yılda 5 yılda Trump dünyayı nelere uğratacak, neler gösterecek bizlere. Çok tuhaf şeyler yaşanacaktır. Çünkü Trump'ın etkisi, Amerika'nın etkisi çok büyük, tüm dünyayı etkiliyor. Bizi de yakından ilgilendiriyor. Neden bu kriptoyu çıkardı sorularını Trump'ın bu coin'i siyasi amaçlı gündeme getirmek için çıkardığı konuşuluyor. Trump kriptoyu desteklediğini söylemişti zaten daha adaylığından beri. Yine Trump'ın seçilmesinden, kazanmasından sonra Bitcoin tarihi zirvelere gitmişti. Bugün de arkadaşlar 104 bin dolarlardan zirvesine yakın yerlerden işlem görünüyor Bitcoin. 104 bin dolarların üstünde şu anda. Bugün Trump sayesinde diğer zirveyi gören coin ise Solana oldu arkadaşlar. Solana da piyasanın en büyük coinlerinden, kriptolarından birisi. Neden Solana bugün zirvesini gördü 270 dolarlarla? Bugün de %15 hala yükselişte 253 dolar seviyelerinden şu anda video çekerken işlem görüyor. Trump bu coin'i, çünkü bu meme coin'i Solana ağında çıkardığı için Solana da buradan nasiplenmiş oldu ve zirvesini gördü bugün. Şöyle sitesine tekrar dönecek olursak arkadaşlar, siteyi biraz inceleyelim. Öncelikle ilk site yorumum gerçekten çok basit bir site yapılmış. Öylesine yapılmış. Belki bu kadar büyük şeyi onlar da tahmin etmiyordu. Arkadaşlar şöyle göstereyim size olayın büyüklüğünü. Zaten en trend coin, işte en hacimli coin vesaire. O şöyle piyasa değerlerine göre size göstereceğim. Yani yıllardır burada var olan kriptolar vesaire var. Büyük kriptolar var. Bakalım Trump'ın coin'i kaçıncı sıraya kadar yükselmiş. Piyasa değerlerine göre en yüksekte Bitcoin, Ethereum, Ripple diye sırayla gidiyor arkadaşlar. Şu an şöyle bakalım, Trump coin'in piyasa değeri kaçtı? 5.7 milyar dolar seviyelerinde. Şöyle inersek arkadaşlar, şöyle şu anda gördüğünüz gibi 27. sırada kendisini görüyoruz. 6 milyar dolar seviyelerinde. Daha çıkalı 14 saat olmasına rağmen 27. en büyük kripto para olmayı başarmış. Ki bu daha fazla yükselebilir arkadaşlar. Ben inanıyorum ki bu daha fazla yükselecektir. Eğer Trump bunu paylaşmaya, Elon Musk Bunu paylaşmaya devam ederse. Yani baktığınızda sadece 14 saat önce bir tane tweet atıldı. Bir tane de işte böyle kötü bir site paylaşıldı. 27. sıraya yükseldi. Trump bir konuşmasında, açıklamasında ya da 2 gün sonra koltuğa oturduğunda ilk söylediği sözler bu coin'le ilgili falan olursa bu coin biraz daha yukarı gitme ihtimali bulunuyor. Pepe de bir meme coin. Onu bile geçeceğini düşünüyorum yani. Pepe'den eksi yok bence. En azından Pepe'nin arkasında dünyanın en güçlü, en büyük devleti yok. Burada Trump'ın coin'i bence ilk hedefi, ilk direnci Pepe coin olacaktır. Pepe coin'i geçeceğini düşünüyorum. Bu tabii ki Pepe coin düşüşüyle de yaşanabilir ama dediğim gibi ben ilk 20'lerin, hatta arkadaşlar burada Shiba'da hala 15. sırada gördüğünüz gibi bunlara geçebileceğini düşünüyorum. Burada Sui var. Sui de Trump'ın desteklediği coinlerden biri olmuştu biliyorsunuz. Trump'ın oğlu Sui aldığını söylemişti. Sui de Trump'ın basın toplantısına, mitingine sponsor olduğunu açıklamıştı. Burada da 7. sırada zaten Elon Musk'ın coin'i var. Dogecoin. O da 57.8 milyar dolarlık hacmiyle 7. sırada. Bence Trump'ın coin'i eğer bu sadece kısa süreli bir furya değilse arkadaşlar ilk 10'a gireceğini düşünüyorum ben. Kripto piyasasında yıllardır hiç normal şeyler dönmüyor. Şu anda normal şeyler beklemek hatalı olacaktır. İlk 10'a girmesi için 20 milyar dolar piyasa değerlerini geçmesi gerekiyor. Şu anda zaten 6 milyar dolar seviyelerinde. Yani buradan 3 kat 4 kat yaptığında zaten ilk 10'a girmiş oluyor. Yani o 100 katı 180 katı maalesef kaçırdınız. Buradan çok büyük bir atılım yapsa bile maksimum 3 kat kazanabilirsiniz, 2 kat kazanabilirsiniz. Hadi belki 4-5 kat kazanabilirsiniz. Ama aşağıda kaybedeceğiniz şey çok daha fazla. 180 kat düşmüş arkadaşlar. Bu 3 kat azalırsa sizin paranız 3 kat azalmış demek oluyor. 90 lira yatırırsanız 30 liraya inmiş olur. 15 dakikalıkta bu arada 2 tane yeşil mum ard arda gelmiş tekrardan. 30 dolarlara buradan gidecek gibi. Yine sitesine dönelim arkadaşlar beraber. Şöyle yavaşça inelim. Dediğim gibi çok basit, inanılmaz kötü tasarlanmış, hiç uğraşılmamış, emek verilmemiş bir adres. Yani bir anda çıkaralım demişler. Çıkarmışlar herhalde. Zaten bu coin'i almak için yönlendiren adresler var. İşte hemen Buy Now, kripto ile alın, işte banka hesabınızla alın vesaire gibi tuşları hemen koymuşlar. Trump'ın coin'inin Solana kontrat adresi bulunuyor. Dediğim gibi ben kesinlikle almanızı önermiyorum arkadaşlar. Neredeyse hiçbir coin önermiyorum ama bu demek değil ki bunlar yükseliyor. Ben kendim almayacağım açıkçası, onu size söyleyeyim arkadaşlar. Almayacağım ama mesela buradan biraz daha yükseleceğini düşünüyorum. İlk 10 piyasa değerine gireceğini düşünüyorum. 2-3 kat daha yükseleceğini düşünüyorum. 60 dolarlara 70 dolarlara gidebileceğini düşünüyorum ekstra destekler gelirse. Ki yani burada bırakacaklarını düşünmüyorum. Trump orada burada bununla ilgili bahsedecektir. Her bahsettiğinde de yani Dogecoin'de olduğu gibi burada da fiyatlamalar yukarı yönlü artacaktır. Ama dediğim gibi ben bir günde işte 13 saatte 180 kat gitmiş bir şey. Prensip meselesi. Zaten meme coin'leri almıyorum. Ama çoğu meme coin'de çok fazla kazandırdı ama çok fazla zarar eden kişiler de oldu. Bunlara rağmen illa alacağım diyen arkadaşlar adresleri doğru kontrol etsinler. Çok fazla dolandırıcı var piyasada. Trump'ın sitesindeki bu sitenin de çakmasını yapabilirler. Ben şu an resmi siteden gösteriyorum. Yani bu videoyu tekrar açarak durdurarak bakabilirsiniz.
Bu adres olduğuna iyi bakın arkadaşlar. Parayı göndereceğiniz hesapta. Hemen aşağı devam edelim. Trump are now freely tradable on the blockchain açıklaması yapılmış. İşte Trump'ın kurşun sıyırmıştı kulağına, biliyorsunuzdur siz de. Onunla ilgili işte Trump ölümle boğuştu, şöyle oldu, böyle oldu ama liderliği kazandı, başkanlığı kazandı gibi açıklamalar yapılmış. İşte şimdi siz bize katılın, bize destek verin açıklamaları yapılmış. Bahsettiğim şey var, allocation kısmı arkadaşlar. Dediğim gibi 1 milyar coin halka sunulacak, halka arz edilecek. Ama bunu tabi zamana yayacaklar. 3 yıla yayacaklar. 3 yıl içerisinde 1 milyar tane coin olacak piyasada. Şu anda sadece 200 milyonu var. Yani 5'te biri. Zaman geçtikçe diğer coinleri de halka sunacaklar, piyasaya sürecekler. Burada dağıtım yapacak gruplar var işte 36 ay, yani 3 yılda dağıtacaklar. En başta 200 milyon coin sunuldu. Toplamda da 1 billion, yani 1 milyar coin olacak açıklamalarına yer verilmiş. İnelim. Burada yine Buy Now şeyi koymuşlar. Adresi tekrardan koymuşlar. Burada da misyonunu açıklamışlar arkadaşlar. İşte Trump'ın coin'i dünyayı daha iyi bir yere getirmeyi amaçlıyor. İyimserliği, optimistliği aşılıyor vesaire gibi şeyler misyon olarak kendilerine biçmişler. Burada da yine kendi fotoğrafları. Burada sorular var. Is this then? Yani bu gerçekten Trump'ın bir coin'i mi diye sorulmuş. Evet, gerçekten Official Trump Meme by President Donald Trump açıklaması yapılmış. Gerçekten Donald Trump'ın çıkardığı bir coin arkadaşlar. Resmi bir coin diyebiliriz. Yani ne kadar resmi bunu bilemiyorum ama gerçekten arkasında Trump olan bir coin en azından. Burada adresi ve işte sembolünü göstermişler. Trump sembolü. Ben bu videoyu çekerken bu arada Trump'ın coin'i arkadaşlar tekrardan atağa kalkmaya başladı bu arada. Şurada da görüldüğü gibi 30 doların üstüne çıktı. Şu an hatta 31 dolar olmak üzere tekrardan alımlar gelmeye başlamış gibi görünüyor. 30.96 dolardan işlem görüyor şu anda. Zaten zirvesi de 34.20 dolardı. Son 5 dakikada %4, son 1 saatte %9, son 6 saatte %53, son 24 saatte %16.700 getiri sağlamış arkadaşlar. Bu da böyleydi. Önümüzdeki günlerde bunu herkes takip edecektir. Sürekli gündemde olacaktır. Çok riskli. Bence yani FOMO'lanmayın gerçekten. Her gördüğünüzde böyle atlamayın. İşte bu yükselir, Trump öyle böyle yapmayın. Zaten yükselecek kadar yükseldi artık. Hadi birkaç saat önce bile olsaydı arkadaşlar. Yani biraz daha şey olabilirdi ama şu an zaten dediğim gibi yükselse bile belki 2 kat 3 kat daha gidebilir. Ama onun için böyle bir risk alınır mı ben bilmiyorum. Almak isteyenler de dediğim gibi dolandırılmadan en azından gerçek Trump coin'ini alsınlar gösterdiğim adreslerden. Videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olarak da tüm videolarımızdan haberdar olursunuz. Videoyu beğenmeniz bizim için çok önemli. Diğer yatırımcıların da öne düşmesini sağlarsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.